26 Ağustos Cumartesi. Kahramanmaraş'tan gelen 2.0 premium aracımız. Tabii ki klapesi kırık yine. Bizim patron Mehmet Baykara aracı ameliyathaneye doğru alıyor. Ameliyatı hazırlayacağız. Ufak birkaç tane teşhis, durum analizi yaptıktan sonra da klape tamirine başlayacağız. Ali Reis, kamerayı seviyor musun abi sen? Heh, şöyle dur.
Daha başlamadınız mı?
Yok, klimaya gittik. Klima kompresöründe problem var arabanın. Biz klapelerini yapacağız. Abim daha sonra kompresörüne baktıracak.
Şu aralar falan biraz boşluklu, tamam, bilgin olsun. Yani mesela şunun şeyleri, aralıkları bu şekilde.
Araç sahibi Emrah Bey ile kontrol formuna bakıyorlar. Aracın gözle gördüğümüz fiziki problemleri varsa,
Buna evet diyorum. Orada üst ızgara diyorum abi.
çalışmayan bir durumu, kırık trimleri, çatlak veya torpidodaki gibi ayrık yerler varsa onları baştan araç sahibine söylüyor ve gösteriyor.
Tamam mı? Üst ızgara. Şurası açık. Burayı biz kapatmaya çalışacağız. Yani şurada bir anormallik var. Şey kapağını.
Bir anlamda ön ekspertiz yapıyor.
Şurası da kapağı.
Böylelikle
Çalışmıyor. Çekiyor, şeyimiz yok.
klape tamirinden sonra, göğüs montajından sonra müşterinin farklı bir şikayeti, sıkıntısı, sorunu, şura olmamış dediği bir yer, şura sizden kaynaklandı dediği bir şey kalmasın diye bu ön bilgilendirme kontrol formu dolduruluyor.
Şu yan taraflarda falan açıklık yok. Şeyde göğüs bağlantı yerleri normal. Uyarı ikaz yanmıyor şu an için. Var mı? Yok. Burada herhangi bir sıkıntımız yok. Dediğim gibi abi şu an görsel olarak bir hani sen soracağım mesela bir şeyin var mı?
Bir tane şey koyalım.
Ya onları sen kafana göre yapabilirsin.
Evet,
Onda sıkıntı yok. Hani böyle yine şey var mı mesela yolda giderken hani ESP'dir, ABS falan ara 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 yanan ışıklarımız var mı?
ara ara ESP.
Ara ara ESP yanıyor. Onu yazalım abi. Çünkü hani işlemden sonra ESP yanarsa bilgimiz olsun diye.
Bu da acaba kabloların şeyinden mi?
Ara ara ESP yanıyor. Bunu senin beyanın. Bunun için başka arızamız yanmıyor değil mi? Başka bir sıkıntımız şu an için görünmüyor.
Devam.
Ben akşam 6, 7, 8'e kadar
Bu değil değil mi daha klape?
O değil. Nasıl abi? Alalım.
Aslında sağlam ama ha, şu kadar.
40-40.
Kırık olmasa çevirtirecek.
Şuranın şeyleri yok. Şurası bunu kapatmışlar bir şey. Yuva fena değil.
26 Ağustos Cumartesi. Kahramanmaraş'tan gelen 2.0 407 Pre aracımızın göğsünü indirdik. Klapelerini yerine takıyoruz. Gördüğünüz gibi güçlendirilmiş klape kullanıyoruz. Bu klapenin üzerine metal çerçeve geçirdikten sonra silikonlu boşluklarını dolduruyoruz. Üzerine de kelepçe atıyoruz. Şimdi bu aracımızda gördüğünüz sol taraf kazan, alt tarafı kesilmiş. Ama motorun olduğu yere, yuvaya zarar vermemişler. Sadece klape kırıldığı için manuel yaza kışa çevirmek adına kazanın alt taraf kısmını kesmişler. Yaklaşık 4-5 santimlik bir kesik. Oradan da klapeyi sabitlemişler. Bunun sonucunda da yaz kış çevirme yapmışlar oradan. Biz burayı altına dolgu yaptıktan sonra yalıtım malzemesiyle üzerine de tekrar yine yalıtım malzemesi olan malzemeyle kapatmasını yaptık. Size de içeriden şu kesiği göstereyim. Evet, şu kısım arkadaşlar kesik. Kazanın içerisinde ya da klapenin hareket ettiği yuvada büyük bir sorun gözlemlemedik. Kullanılabilir olduğu için araç sahibiyle istişare ederek bu kazanı değiştirmedik.
Kesik kısmını güzelce kapattık. Yine kendi kazanının üzerine güçlendirilmiş klapeleri takarak toparlamaya başlayacağız. Sağ taraf klapemizi taktık yerine. Mehmet abi şu anda klapenin rayına oturup oturmadığının kontrollerini yapıyor. Birazdan sıvı gresle yağlayacak. Bu tarafa geçeceğiz. Durum şimdilik bu şekilde. Görüşmek üzere.
Bakıyoruz, bakıyoruz. Evet. Marş yapıyorum.
Yap abi.
Var mı arıza? Şu an için sıkıntı yok. Ama şey yanıyor.
Tekrardan herkese merhaba. 26 Ağustos Cumartesi Kahramanmaraş'tan gelen 407 2.0 2008 model premium aracın klape değişimini gerçekleştirdik.
Şu an bir sorun yok yani.
Şu anda Mehmet abimiz, araç sahibi Emrah kardeş kontrolleri yapıyorlar. Aracın klapeleri daha önce değişmiş, güçlendirilmiş klape takılmış. Ama yine de kırılmıştı. Çünkü yan taraftan klape kazan tarafını kesmişler. Videonun öncesinde de gösterdik size. Şimdi Twitter abi klape kazanını kestikleri için tam klapenin geldiği yere vida atmışlar. O vida da büyük ihtimal klapenin, motorun iyice zorlanmasına sebep olmuş. En sonunda yine klapeyi kırmışlar. Aracın şöyle göstereyim. Özel bir araç. Nadir bu araç. Direksiyon elektrikli hareketle. Hafızalı koltuk var. Gerçekten ben aracı çok beğendim. 2008 model olması ayrı. Çünkü 2008'ler, 2007'ler, 2006'nın bir kısmı 6 ileri otomatik Aisin şanzıman Japon malı. Birçok markada da kullanılıyor. Bu araçta yine 6 ileri otomatik bir aracımız, 4 ileri değil. Araç sahibine hayırlı uğurlu olsun. Kazasız belasız günlerde kullansınlar. Biz testini gerçekleştirdik. Klapeler güzelce hareket ediyor, dönüyor. Bugünkü aracımız da bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizlere ulaşmak isterseniz Kayseri Ham Mekanik'teyiz arkadaşlar. Facebook sayfalarda Mehmet Baykara diye aratabilirsiniz. Klape, kapı gergi tamiri, Bluetooth, USB, hız sabitleyici, park sensörü, far değişimi, araç ışıklandırma gibi işlemleri Kayseri ve civar illerde biz yapıyoruz. Aynı zamanda Türkiye'nin çeşitli illerinde de bizim ortak arkadaşlarımız var. İşin ehli, profesyonel yapan firmalardır, insanlardır. İletişime geçerseniz klape ile alakalı bulunduğunuz şehire göre de sizi o arkadaşlara da yönlendirebiliriz. Tekrardan şöyle göstereyim. Beğenmeyi unutmayın. Takip etmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.